Doğru duydunuz Fenerbahçeliler. Bugün tüylerinizi diken diken edecek son dakika haberlerim var. Yazın en büyük transfer bombası az önce patladı. Dünya futbolunun en heyecan verici genç forvetlerinden Jhon Durán İstanbul'a indi ve sevgili Fenerbahçe'miz için sarı lacivert formayı giymeye hazırlanıyor. Hadi gelin, bunun kulüp için neden bu kadar büyük bir an olduğunu detaylıca inceleyelim. yirmi bir yaşındaki Kolombiyalı sansasyonel oyuncu Duran, Al Nassr'dan bir sezonluk kiralık olarak Fenerbahçe'ye katılıyor. Ve şuna bakın, Fenerbahçe onun tüm maaşını, haftalık dudak uçuklatan üç yüz kırk bin sterlini karşılayacak. Bu ciddi bir açıklama. Şimdi, eğer Duran'ı tanımıyorsanız, size hızlıca bir resmini çizeyim. O, hızı, gücü ve gol vuruşlarıyla dikkat çeken bir santrafor. Daha geçen sezon Al Nassr'da sadece on sekiz maçta inanılmaz on iki gol attı. Cristiano Ronaldo gibi efsanelerle birlikte oynayarak. Ondan önce Premier Lig'de Aston Villa'da adını duyurdu. yetmiş sekiz maçta yirmi gol kaydetti. yirmi bir yaşındaki bir oyuncu için bu sayılar inanılmaz. Bu Fenerbahçe için ne anlama geliyor? Bu, oynamak için burada olmadığımız, kazanmak için burada olduğumuz anlamına geliyor. Geçen sezon Galatasaray'ın on bir puan gerisinde ikinci bitirdik. Bu acıttı. Ancak Jose Mourinho zafer için bir kadro kurarken, Duran bu farkı kapatmak için ihtiyacımız olan silah. Hem İngiltere'deki hem de Suudi Arabistan'daki deneyimi takıma özel bir şeyler katıyor. Baskıya, büyük maçlara ve gerektiğinde sorumluluk almaya alışkın. Ya Mourinho? Duran'ın Süper Lig'de ve Avrupa'daki hücum gücünü serbest bırakmak için büyük planları olduğuna emin olabilirsiniz. Taraftarlar şimdiden heyecan içinde. Sosyal medya heyecandan yanıp tutuşuyor ve beklentiler çok yüksek. Herkes Duran'ın gelişinin şampiyonluğu nihayet Kadıköy'e geri getirecek itici güç olmasını umuyor. Peki, siz ne düşünüyorsunuz? Bu, tüm farkı yaratacak transfer mi? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda belirtin ve bu transfer güncellemelerini seviyorsanız, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sadece başlangıç. Skriniar, Vlahovic ve Noah Lang gibi daha büyük transfer söylentileriyle Fenerbahçe'nin yazı daha yeni ısınıyor. Bizi takipte kalın, çünkü şampiyonluk yolculuğu şimdi başlıyor.